Bazı sevgili Başaklar, hizmetleriniz karşılığı elde ettiğiniz kazançlarınız konusunda hoşnutsuzluğa kapılabilir ve ilgili kişilerle maddi meseleleri konuşmak isteyebilirsiniz. İleriki günlerde gelirlerinizde artış olabileceğine dair aldığınız işaretler keyfinizi yerine getirebilir. Bugün 19 Kasım 2014 çarşamba. Merkür günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ay ilişkilerimizde denge ve uyum arayışını arttırıyor. Sabah erken saatlerde ay Oğlak burcundaki Mars'la kare açı yapacak. Sabırsız ve dürtüsel davranmamız mümkün. Kaza ve sakarlıklara karşı temkinli olmalıyız. Özellikle ilişkilerde ani tepkiler vermekten kaçınmalıyız. Terazi burcundaki ay öğleden sonra Aslan burcundaki Jüpiter'le ahenkli görünüm yapacak. Daha iyimser enerjilerle iş özelliklerinde yapıcı davranabilir, olumlu adımlar atabiliriz. Terazi burcundaki ay 16-26'dan sonra boşlukta ilerleyecek. Günün geri kalan saatlerini sevdiğimiz kişilere, sosyal faaliyetlere ve sanatsal çalışmalara ayırabiliriz.